Aziz devletimizin dikkatine. Şehit kanlarıyla sulanmış vatan toprağımızda terörist başı mezarı istemiyoruz. FETÖ elebaşı, fitne başı, terörist başı, on beş Temmuz haini, haşhaşi, sahte Mehdi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alaycısı, hahambaşı, din taciri, İslam düşmanı, FETÖ'nün cehennem yolculuğu bugün itibariyle başlamıştır. Elhamdülillah. Devletimizden ve diyanetimizden beklentimiz, bebek katili APO'nun teslim alınması hatasının ikinci İsrail devletçi tehlikesi henüz devam ederken FETÖ'nün leşinin teslim alınması ile İzmir ve Ege bölgesinde ikinci Yunan devletçi hatasına kesinlikle düşülmemelidir. Yüce Meclis kararıyla ebedi vatan düşmanı ve Diyanetimiz tarafından da ebedi İslam ve peygamber düşmanı ilan edilip ülkemize hiçbir şekilde gelmemesi sağlanmalıdır. Kamuoyuna saygı ile ilanen duyurulur. Kahramanmaraşlı Sivil Toplum Kuruluşları olarak Duyarlı Toplum Derneği, İnsan ve Medeniyet Hareketi, İnsan ve Medeniyet, İnsan ve Değer Hareketi, Milli Beka Hareketi. Hepinize teşekkür ederiz. Saygıyla selamlıyoruz.